Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Ethereum balinası 91 milyarın üzerinde Shiba Inu satın aldı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Önde gelen bir Ethereum balinası, şaşırtıcı miktarda Shiba Inu, SHIB, jetonu satın aldı. Bir kripto balina izleme hizmeti olan WhaleStats'a göre, BlueWhale0068 etiketli Ethereum balinası, 1.16 milyon dolar değerinde 91.95 milyar Shiba Inu jetonu satın aldı. Son satın alımın ardından Shiba Inu, önde gelen Ethereum balinası için dolar cinsinden en büyük holding haline geldi. Verilere göre, BlueWhale 0068 şu anda bu satırı yazarken toplam 14.14 milyon dolar değerinde Shiba Inu jetonuna sahip. WhaleStats, BlueWhale 0068'in Ethereum ağındaki önde gelen balinalar arasında olduğunu ortaya çıkardı. WhaleStats Leaderboard'da 119. sırada yer alan balinanın toplam kripto değeri 23.14 milyon dolar. Ethereum balinası, Shiba Inu'nun yanı sıra 3,69 milyon dolar değerinde Verasity, VRA, dahil olmak üzere diğer ERC20 tokenlerini elinde tutuyor. Balinalar arasında artan SHIB kabulü. Gelişme, kripto para birimi merakla beklenen Layer 2 ağ Shibarium'un çıkışına yaklaştıkça balina yatırımcıları arasında Shiba Inu tokenlerinin artan bir şekilde benimsendiğini gösteriyor. WhaleStats dahil olmak üzere farklı kripto para birimi veri sağlayıcıları, balinaların SHIB'e önemli ölçüde ilgi gösterdiğini belirtmeye devam etti. Thecryptobasic tarafından 17 Şubat'ta bildirildiği üzere, Takma adlı bir balina tek bir işlemde 117 milyar birim SHIB, 1,53 milyar dolar satın aldı. Bu yatırımcılar, Shiba Inu'nun düşük fiyatından yararlanarak kripto varlığını indirim için biriktiriyor. Shiba Inu'nun daha geniş bir pazar satışını takiben son 7 gün içinde %5 düştüğünü belirtmekte fayda var. Varlık sınıfı şu anda 0,0000280 dolar civarında el değiştirirken, fiyat hala 0,0000350 doların üzerindeyken satın alan kişilere kıyasla şimdi satın alan yatırımcılar için indirimli. Balinaların Shiba Inu'ya olan ilgisi, Shibarium Beta'nın çıkışından önce muazzam bir şekilde arttı. L2 ağının arkasındaki ekip, herkese açık beta ağının yakında konuşlandırılacağını ve bu başarıya ulaşma yolunda önemli ilerleme kaydetmeye devam edeceğini yineledi. Bugün erken saatlerde, Shiba Inu'nun lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, Shibarium'un geniş çapta benimsenmesine adanmış yeni bir portal başlattı. Kusama'ya göre portal, geliştiriciler, içerik oluşturucular, iş arayanlar ve işletme sahipleri için bir merkez olacak.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.